Ne olursan ol gel diyor. Bunun manası nedir?
Ne olursan ol gel dedi ki, bir insan iyilerin meclisinde durduğu müddetçe iyiliğe doğru gider, kötülerin meclisinde durduğu müddetçe kötülüğe doğru gider. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki, bir insan demirci dükkanına girse, ateş savrulan dükkana girse, ne kadar geride de dursa dumanı üstünü kirledir, çatırtısından patırtısından rahatsız olur, daha da üzerine çıngı düşer, elbisenin leke kapmasına sebep olur. Yani onda muhakkak bir zarar görür. İyilerin meclisi de kokucu, esansçı, gül yağı satan dükkana benzer. Oraya giren bir kimse hiçbir alışveriş yapmazsa, hiçbir şey yapmazsa, yine onun kokusu kendisine siner, orada istifade eder diye buyuruyor. Yani Mevlana Hazretleri ne olursan yine gel, yine eski bildiğinden de kalma, aynı o küfrün içine dal demek istemiyor. Ne olursan gel, bizi gör, ibret al ve Allah da Cenab-ı Hak Teala Hazretleri de sana ilham etsin, sen de durum vaziyetini düzelt, bizim gibi iyi ol demek istiyor. Yoksa ne olursan gel, bildiğinden de yine kalma, eski vaziyetini de devam ettir demek değildir. Evliyaullah'larda bir maneviyat var ki, onların meclisine, cemaatine giren bir kimse, onun maneviyatı kendinin kalbini, gönlünü, fikrini, niyetini, zekasını iyi tarafa, Allah tarafına, güzel yola göndermeye, götürmeye mecburdur, götürür de. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu hususta diyor ki, İnne salate tenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lem ma tesmaun. Yani namaz sizi muhakkak kötülükten, fuhşiyattan beri eder. Zikrullah kötülükten çekmede, kötülükten beri etmede daha üstündür diyor. Yani bir insan namaz kılmayla ıslah olamıyorsa hem namazı hem zikrullah'a devam ederse daha iyi ıslah olur. Zikrullah meclislerinin içinde devamlı bulunursa her gün her zaman kendi bilsin bilmesin kalbi, gönlü, niyeti, fikri, her şeyi Allah tarafına yönelir. Bunun için bu sebepten ne olursan yine geldi. Evet.
Babacığım bu tesbihlerin kaç kişiyle çekerlermiş acaba?
Şimdi oda dolusu insan birikir, halka olaraktan çevrilir. Bu tesbihi arasına alırlar. Herkes la ilahe illallah dedikçe bir tane atar. Kim uyursa onun önüne tesbih yığılır. Uyuduğu belli. Uyuma yasak. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Tesbih arada döner. 20-30 kişi, 40 kişi ne kadar olursa olsun. Onun etrafına dolaşır. Tesbih arada döner ona. Zikir tesbihi. Tesbih halkası dedikleri.
990 taneymiş bu.
Evet.
Evet.
Babacığım yoksa bir mana veremiyorduk buna siz açıklamasanız.
Şimdi tekkelerde yuvarlak şekilde geniş etrafına, her tarafına otururlar.
Nasıl oluyormuş?
Daha bunun büyükleri ceviz kadar olanları var. Bu tüm etrafını dolanır. Herkes o halkaya oturur. Herkes bu tesbihi eline alır.
Ünal çekildin mi sonra?
Herkes çeker. Kim uyur çekmezse onun önüne yığılır. Onu uyandırırlar.
Uyuyan belli olur o zaman baba.
Uyuyan belli.
Uyuma yasak.
Evet. Şimdi tekkede bu tesbih devamlı durur. Geceli gündüzlü durur. Başka işi olan gider, uyuyacak gider, öbürü gelir. Tesbih devamlı geceli gündüzlü döner. La ilahe illallah diye döner.
Güzel bir şeymiş.
Devamlı geceli döner.
Evet.
Geceli gündüzlü döner.
Çok güzel bir şeymiş baba.
İsteyen gelir ona katılır. Uyuyan önüne yığılır. Gider abdest tazeler gelir. Yeniden oturur. Tesbih devamlı la ilahe illallah diye döner.
Babacığım önceki çeken gidip uyuduysa o çekene ortak olabilir mi?
Tabi. Şimdi oraya gelenin hepsine hiç çekmezse bile ayrı bir hısta vardır. Hiç tarikata girmezse bile muhip olup sevene de ayrı bir hısta vardır. Müritlerin dışında muhip olup sevene de ayrı bir hısta vardır. Yani Cenab-ı Hak Teala Hazretleri onların lehine konuşulan her bir kelimeyi boşa geçirmez.
Evet.
Elhamdülillah.
Kelimeye ayrı bir cevap verir.
Elhamdülillah.
Burada Allah'ın büyüklüğü meydana çıkıyor baba.
Evet.